Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz ÖTV zammı, ÖTV artışı, ÖTV güncellemesi, matrah güncellemesi, artık ne derseniz maalesef konumuz ÖTV. Arkadaşlar 30 Ağustos itibariyle yeni bir güne uyandık. Malum ÖTV zamları veyahut da matrah güncellemesi, artık ne derseniz deyin. Bu haberle uyandık. Çok da açıkçası hoşumuza giden bir haber değil. Sıfır araç alacaklar için, ikinci el araç alacaklar için de hoş bir haber değil. Çünkü sıfır arabalardaki matrah güncellemesi ikinci el arabalarında fiyatlarında bazı değişiklikler yapacaktır. Peki bu matrah olayı nedir? Öncelikle bu matrah olayına bir bakalım. Matrah nedir, ne değildir? Şimdi matrah dediğimiz şey, yani en basit tabiriyle ki ben bu videoda her şeyi en anlayacağınız şekilde, en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım size. Artık bu videoyu izledikten sonra bu matrah neydi? Güncellenen oranlarla artık ben şu fiyatta bir araba alırsam acaba ne kadar zam geldi vesaire, aklınızdaki bütün soruları inşallah birlikte sileceğiz. Şimdi matrah dediğimiz olay sık sık tekrarlanıyor. Bu matrah dediğimiz olay şöyle düşünün. Mesela bir Passat araba alacaksınız. Bu arabanın Almanya'da üretiliyor. Ülkemize geliş fiyatı, yani bize Almanların bu arabayı satış fiyatı gibi düşünebilirsiniz bu matrah olayını. Ülkemize bu arabalar geliyor kardeşim. Sonra üzerine biz bir matrahına göre bir ÖTV zammı indirim, keşke indirim olsam. Bir ÖTV zammı ekleniyor bunun üzerine, arabanın geliş fiyatı üzerinden ve bunun üzerine de bir de %18'lik KDV ekleniyor zamlı fiyatın üzerinden. Yani verginin vergisini alarak araçların hani bu galerilerdeki anahtar teslim fiyatı dediğimiz fiyatı oluşuyor bu şekilde. Şimdi biz açıkçası çok da zengin bir ülke değiliz. Hani çok zengin bir ülke olsak da arabalara böyle paraları saçsak, ama değil yani. Biz çok zengin bir ülke değiliz. Sıfır bir araba almak çoğumuz için maalesef hayal oldu. Çünkü neden? Güncellenen vergi matrahlarıyla birlikte arabalar gittikçe zamlandı. Az sonra bunların zam oranlarından da bahsedeceğim. Şimdi peki ne oldu? Yani matrah güncellenince, ÖTV vergi oranları artınca ne oldu? Hiç mi faydası yok ve bunun amacı ne? Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan bu güncellemenin amacı şu. Yani en azından bize söylenen bu şekilde. Yerli otomobile insanları teşvik etmek. Yerli otomobil dediğimizde yerli üretimi olan, Türkiye'de üretilen otomobillerden bahsediyor. Ve biraz daha düşük motorlu. Hani bir nevi sağ olsunlar bizi düşünmüşler. Halkımız çok böyle yabancı arabaya binmesin. Halkımızın işte fazla böyle yüksek motorlu arabalara binmesinler ki bu sayede de halkımız kaza bela yapmasın. Hani gidip de zaten bizim Türkiye'de yollarımız da malum. İşte 120'den sonra gidecek çok fazla yolumuz yok. 1.4 arabalara, 1.2 arabalara, 0.9 motor arabalara binsinler. Halkımız böyle tin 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 gitsin. Yani hiç böyle 1600, 1800, işte 2000 motor arabalara binip de hız yapmasın halkımız. Niye? Çünkü o arabalar artık daha pahalı. Peki Nasıl bunlar? Şimdi ben derslerime çalıştım biraz. Bu videoyu da yaparken biraz farklı kanallarda arkadaşları ne diyorlar, diğer arkadaşlar bunları inceledim. Farklı haber sitelerinden neler konuşuldu buna baktım. Arkadaşlarımla konuştum. Halkın tepkisini bir nevi ölçtüm diyebilirim. Arkadaşlar açıkçası ben de dahil bu olaydan memnun olan yok. Neden yok? Çünkü vergi oranları artınca benim arabam tamam Honda Civic'im belki artıyor. Ama bunu artması iyi bir şey değil ki. Yani artınca benim başım göğe ermiyor ki. Yani keşke vergi, hani herkes ÖTV indirim bekliyordu. Acaba ÖTV indirim gelir mi? Ben hep çevreme demiştim ki yani ÖTV indirimde bir şey yok. ÖTV indirim ne zaman gelir? Açıkçası ÖTV indirimi şu zaman gelir. Firmaların ellerinde hani aralık kampanyalar yaparlar ya böyle. Arabalar satılsın diye ellerindeki sıfır arabalar vardır. İşte 1000 tane, 500, 5000 tane neyse. İşte Aralık'ta müthiş kampanya, işte Aralık'ta şöyle indirim yapıyoruz, şu kadar indirim, şu bizden, işte kaskosu bizden, sigortası bizden falan gibi kampanyalar yaparlar. İşte o şekilde eğer firmaların ellerinde fazla fazla araba olsaydı ve firmalar bu arabaları satmak için bir hareketliliğe, bir özendirme gereksinimi duysaydı, o zaman da devlet de derdi ki ya kardeşim bu arabalar satılmıyor. Bu arabalar nasıl satılması lazım? Bir şekilde cazip olması lazım. Biz bir ÖTV indirimi yapalım. Piyasadaki fazla arabalar satılsın. Ama şu anda öyle bir durum yok. Yani şu anda bir araba alıyorsunuz. En kötü araba için bile en az 2 ay beklemeniz gerekiyor. Hani 2 ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay bu pandemiden dolayı ötelenmeye başlandı. İşte fabrikalar düşük veriyle çalışıyor. Düşük bir miktarla çalışıyor. Artık yavaş yavaş toparlanmaya başladı ama bunun da etkisi halen devam edecek. Dolayısıyla ÖTV indirimi gibi bir şey söz konusu değildi. Hani bunu bekleyenler, ben de hep söyledim, boşuna beklediler yani. Hani araba almak için eğer sıfır araba alacaksanız işte indirim bekleyenler maalesef çok büyük zararlar etti. Şimdi gelelim bu matrah olayına. Matrah olayı nasılmış? Arkadaşlar 1600 motora kadar olan işte 0.9 artık Clio'larda var mesela, 1.4 motorlar, 1.2 motorlar, 1.3 motorlar, dizel benzinli fark etmeksizin 1600 motora kadar olan araçlarda öncesinde 70 bin liraya kadar matrahı olan, yani ülkemize girişi 70 bin lira veyahut da mal edilişi 70 bin lira olan, özellikle bunlar da yerli otomobiller, araçlarda daha öncesinde %45 ÖTV vardı ama bu ÖTV oranı devam ediyor. Buradaki güzellik şu, buradaki ÖTV %45'te devam ediyor ama buradaki sıkıntı, merhaba arkadaşım geçti. Buradaki sıkıntımız şu, daha doğrusu olumlu olan tek şey, hani bu güncellemenin olumlu olduğu tek şey, burada %45 ÖTV devam ediyor ama matrah artık 70 bin lira değil 85 bin liraya çıkarıldı. Yani artık 85 bin liraya kadar olan arabalarda vergi %45. Burada bir indirim varmış gibi görünüyor.
Ve 1.6'ya kadar olan yine 70 bin liradan 120 bin lira arasında matrahı olan arabalarda ise 1.6 motora kadar olan %50 ÖTV oranı vardı. %50 ÖTV alınıyordu ve bu 70 bin lira oranı 85 bin liraya çıkarıldı ve 120 bin lira maksimum üst sınırı da 130 bin liraya çıkarıldı. Ve bu aralıkta matrahı olan arabalarda, yani başlangıç fiyatı veyahut da ülkeye giriş fiyatı olan arabalarda bir indirim söz konusu diyebiliriz. Yani fiyatlarda bir indirim var. Hemen söyleyeyim. Peki hangi arabalarda indirim var? Onları da söyleyeyim. 1.4 Fiat Egea Fire. Biliyorsunuz Egea'lar ülkemizde çok fazla tutulan bir araba. 1.4 Fire modeli de çok tutuluyor ama benzinli bir motora sahip, atmosferik motor. İşte tüp takılıp da kullanılabilecek motor. Bizim için önemli olan o. Tüp takılıyor mu takılmıyor mu? Önemli olan bu. 1.4 Fire bir Egea almak istiyorsanız 30 Ağustos'tan önce 106.900 lira olan anahtar teslim fiyatı 30 Ağustos sabahında yine 106.900 lira. Yani bu etkilenmeyen bir araba. Yine Egea 1.3 Multijet bir araba alıyorsanız, dizel bir araba alıyorsanız burada ise 137.900 liraymış önceki fiyatı. Şu anda ise 133.303 lira. Yani burada bir 4.597 liralık bir indirim söz konusu. Bu da ne oldu? Bu tarz yerli üretim alınacak bir kişi için cebinde 3-5 bin lira daha para kalması sağladı. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu güncellemenin, yani devlet tarafından söylenen mantığı şu. Biz yerli otomobili halkımızı teşvik ediyoruz. Sağ olsun devletimiz bizi düşünmüş. Demiş ki bizim vatandaşımızın ne iş var böyle 1.6, 1.8, 2000 motor arabalarla ne gerek var? Şöyle 1.3, 1.2, 1.0, 0.9 motorlu arabalara binsinler. Böyle tin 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 otobanlarda gitsinler. Böyle çok da lüks, özellikle lüksün altını çiziyorum. Çok da böyle lüks arabalara binmesinler. Gerek yok. Hatta açıklamalarında şöyle demişlerdi. Biz lüks arabaya vergi koyduk. Çok sıkıntı etmeyin kendinize demişti. Demek ki bizim lüks arabaya binme hakkımız yokmuş. Ha, lüks araba deyince şu anda içinde bulduğum Civic'in de aynı arabanın farklı modelleri, bazıları lüks, bazıları lüks değil. O da enteresan bir durum. Ve Renault Symbol 09 Joy paket bir araba 131.900 iken 127.503'e. Yine Hyundai böyle i10, i20 gibi bazı küçük motorlu araçlar 1.0 MPI 5 araçlarda 126.000'den 122.000'e. Opel'lerde yine 1.2 benzinli arabalarda da küçük bir indirim söz konusu. 139.000'den 135.000'e indirim söz konusu. Burası indirim kısmıydı. Yani burası kitabın kapağı henüz. Yani kitabın kapağı ama işin içine girdikçe iş değişiyor maalesef arkadaşlar. Şimdi burada bu oranları gördük. Yani eğer 1.6 motorun altında bir araba alacaksanız küçük bir indirim söz konusu sizin için. Peki kardeşim ben 1.6 ve üzeri bir araba almak istiyorum. Ne yapacağım? Biraz da güzel bir arabaya binmek istiyorum.
Denilirse eğer, açıkçası öyle bir hakkınız yok. Var ama yok. Şöyle var. Hakkınız var ama artık daha fazla para ödemek zorundasınız. Şöyle anlatayım. Şimdi 1.6 motorla 2000 motor arasında bir araç alıyorsanız 170 bine kadar ki ÖTV oranı eskiden %100'dü. Mesela 100 bin liraya geliyorsa araba diyelim, örnek veriyorum. %100 ÖTV geliyordu, artık o 200 bin lira oluyordu. Bir de bunun üzerinden %18 KDV oluyordu. 36'da o ki 100 bin liraya gelen araba 236 bin liraya alınabiliyordu. Anahtar teslim fiyatı olarak küçük bir matematikle. Ama artık 170 bine kadar olan arabalardaki %100 olan ÖTV oranı artık %130 oldu. Yani 100 bin liraya gelen araba %130'luk bir artış sağladı ve artık daha pahalıya alınacak oldu maalesef. Yine bu 1.6 motorlarda 1.6'dan 2000 motora kadar olan 170 bin ve üzeri matrahı olan, yani geliş fiyatı olan arabalarda ne gibi bir durum var? Burada da ÖTV oranı 110 bin liraymış. Pardon, %110'muş. Aklımıza keşke 110 bin lira olsa. Belki daha uygun olurdu, bilmiyorum. 170 bin ve üzeri olan arabalardaki %110 olan vergi kaça yükseldi dersiniz? %150'ye. Yani artık 200 bin liralık bir araba %110 bir vergiye sahipken belki şu anda %151 vergiye sahip. Yani daha da arttı. Şöyle bir örnek var. 300 bin liralık bir araba alıyorsunuz. Bu araba işte ÖTV'si, vergisi vesairesi alsan araba çıkıyor 500 bine, pardon 700 bine, 800 bine çıkıyor. Ve ne oluyor? İşte burada biz ülke olarak maalesef araba üretmeden üreticilerden fazla kazanıyoruz. Belki de yıllarca o yüzden araba üretilmedi ülkemizde. Bilmiyorum. Hani ülkemizde gerçekten ÖTV oranları fazlaydı diye zaten konuşuluyordu. Hani bu oranlar düşürülsün diye konuşuluyordu. Ama artık arabaya binmek lüks olacak gibi görünüyor. Hani affedersiniz, eşeğe mi binelim, merkeplere mi binelim, onun yemi samanı daha mı ucuza denk gelir? Bilmiyorum. Yani orası biraz muallak. Peki siz 2000 motorun üzerinde bir araç alacaksanız bu ne olacak? Yani ben işte param var, güçlü bir araba almak istiyorum. Tamam, alabilirsin. Devlet sana alma demiyor. Ama diyor ki gel kardeşim bakalım. Hadi gel. Gel seninle bir görüşelim. Ne diyor? 170 bine kadar olan da %100 olan, yani 2000 motor ve üzeri olan arabalarda öncesinde 170 bine kadar olan arabalar ki 170 bine kadar ülkemize giren, yani ülkemize satılmak için giren arabalarda 170 bine kadar 2000 motorlu bir araba neredeyse yok gibi. Ama 170 bine kadar olan arabalarda %100'den %130'a çıkıyor bu matrah. 170 bini aşan modellerde ise, yani 170 bin lira giriş fiyatı olan arabaların ise %110'dan %150'ye yükseliyor yeni matrah oranı. Peki daha pahalı ise bu işler ne olacak? 2000 üzerinde motor. ÖTV oranı %160'tan Maalesef %220'ye yükseliyor. Bu işte devletin yüksek araçlara veyahut da işte lüks arabalara biz zam yaptık dediği oran aslında bu. Çünkü %160'lık orandan %220'ye yükselenler genellikle lüks arabalar. Mesela hani benim param var kardeşim, alacağım bir tane BMW veyahut da Mercedes diyorsanız, Mercedes AMG paket söyleyemedim. A45 ağız alışkın değilse demek ki. A45 S4 Matic bir aracı 908 binken 30 Ağustos'tan sonra 994 bine çıkmış arkadaşlar. Afaki bir zam var. 86.477 lira bir gecede zarar ediyorsunuz. Yine BMW'nin 530i almak istiyorum, ben işte kaliteli bir arabaya bineceğim, param da var diyorsanız eyvallah. 999.100 lira verecekmişsiniz daha öncesinde. Peki ne oldu? Hiç bu fiyatta kalır mı? Kalmaz. 999.100 lira olan araba 1.095.158 liraya yükseldi. Yani 1 trilyonun üzerine çıktı ve 96.000 lira zamlandı arkadaşlar. Eğer Qashqai, Nissan Qashqai bir araba alacaksanız yine bunda 33.000 liralık bir 1.3 motorlu bir Qashqai'de fark var. Yine ülkemizde bu aralar çok satan Peugeot 3008 tarzı bir Jeep alacaksanız 1.5 Blue HDI motorlu. Bu da 321.000 lirayken 369.000 liraya yükselmiş. Yani 48.000 liralık bir yükseliş de burada mevcut arkadaşlar. Yani arabalar aldı başını gidiyor. ÖTV oranları peki piyasaya nasıl etki eder? Onu da kısaca söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu ÖTV oranlarıyla artan araba fiyatları, sıfır araba fiyatları ki zaten piyasada sıfır araba yok. Ama fiyatları artıyor bir şekilde. Sıfır araba fiyatları ne yapacak? İkinci el arabaların da maalesef fiyatlarının yükselmesine sebep olacak. Yani ben ister miyim sıfır arabaların fiyatlarını böyle yükselsin de sonra benim arabam da yükselsin? İstemem. Ben hep söylüyorum, ben bu arabayı şu anda Eylül ayındayız. Yani bir yıla yaklaşıyor alalı. Geçen sene Ekim gibi almıştım. 125 bin almıştım. Şu anda bakıyorum 210, 230 bin lira, 240 bin lira arasında gidiyor. Yani ne oldu da bu araba bir senede 100 bin lira arttı? İşte bunlardan dolayı artık ÖTV güncellemesi, matrah güncellemesiyle birlikte arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Kötü günler geride kaldı. Daha kötü günler bizi bekliyor. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Otoport Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah bakalım sıfır araba almak hayal oldu. Nasip ikinci ellere. Allah'a emanet.